Şehir T V'den herkese merhabalar efendim. Bugün de siz güzel insanlarla birlikte tekrardan birlikteyiz. Evet efendim, bugünkü konuğum Denizlinin Güçlü Kadınları Platformu kurucusu Sayın Emine İlgeç bizlerle beraberler. Hoş geldiniz Emine Hanım.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederim. Geldiğiniz için teşekkür ederiz. Bizi mutlu ettiniz. Evet, bizler sizleri tanıyoruz ama Şehir T V izleyenlerimiz için kendinizden biraz bahseder misiniz? Emine İlgeç kimdir?
Evet, ben Emine İlgeç, Denizlinin Güçlü Kadınları platform kurucu ve yöneticisiyim aynı zamanda. Amacımız güçlü kadınları bir araya getirmek, kendi ayakları üzerinde durabilen, ekonomiye katkı sağlayan güçlü kadınları, e, oluşturmaktı. Nitekim de bunu başardığımızı düşünüyorum. Bunun mutluluğu ve sevincini hep birlikte yaşıyoruz.
Ne kadar güzel. Tabii söz konusu kadınlarımız olunca, <laughs> biz, biz kadınlar da olunca tabii ki de, e, gerçekten şahane şeyler çıkartabiliyoruz.
Teşekkür ediyorum. Evet. <laughs> Evet. Gerçekten öyle.
Evet. Peki Emine Hanım, iki bin on dokuz yılında kurulan Denizlinin Güçlü Kadınları Platformu'nun kuruluş hikayesi nedir?
Hı hı.
Bizimle paylaşır mısınız?
Tabii. Eee, iki bin on dokuz yılında çevremde üretmek isteyen birçok kadının olduğunu, fakat bunu toplum baskısıyla birlikte, eee, başaramadıklarını, aşamadıklarını gördüm. Tam da bu bağlamda, eee, onlara moral ve destek olabilmek için Denizlinin Güçlü Kadınları platformunu kurmuştuk aslında. Eee, küçük bir topluluk olarak başladık. Şu an binlerce kadına ulaşan, eee, Denizli'nin en büyük kadın topluluğu olarak ilerlemiş bulunmaktayız. Amacım kadınların kendi potansiyellerini fark etmeleri ve kendi ayakları üzerinde durabilmeleriydi. Ee, birlikte olursak daha güçlüyüz ve bunu kanıtladık.
Evet, sizi tebrik ediyorum.
<laughs> Teşekkür ediyorum.
Yaptığınız şeyler de malumunuz zaten.
Evet.
Peki kadınların ekonomik özgürlük kazanması yönünde ne tür somut projeler ve eğitimler yürütüyorsunuz?
Hı hı.
Yani bu çalışmaların size geri dönüşleri nasıl oluyor?
Evet. Kadınların ürettiklerini kazanca dönüştürmesi adına birçok projeler, e, yürütüyoruz, gerçekleştirdik ve gerçekleştirmeye devam ediyoruz aslında. E, festival ve stand etkinlikleri düzenledik. E, girişimcilik eğitimleri vermekteyiz. Sosyal medya, satış ve markalaşma üzerine de sosyal medya üzerinden kadınlarımıza ücretsiz bir şekilde destek sağlıyoruz. E, kadınların artık kendi paramı kazanıyorum demesi bizim için en büyük başarı göstergesi oldu. Kadın özgürleşirse toplum daha da güçlenir.
Anladım. Peki platforma katılan, e, kadınlarımız genelde hangi alanlarda, e, üretime katılıyor? Yani el ürünleri mi yoksa, e, sizin de biraz önce dediğiniz gibi sosyal medya, dijital olarak alanda mı yer alıyor?
Yani tabii ki ilk etapta el emeği, sabunlar, el örgüsü, yaptığı tarhanalar, bulgurlar vesaire bu şekilde başlamıştık. Ama tabii dijitalleşen çağımızda günümüze ayak uydurarak artık dijital platformda da kadınlarımız var. Bunu görmek bizi çok, e, onure ve mutlu ediyor aslında. Dijital anlamda da destek oluyoruz. Sosyal medya üzerinden satış yapan, e, dijital olarak satış yapan, kendi markalarını kuran kadınlarımıza da destek, e, olup, Onların markalarını daha büyük kitleye ulaşmasını, duyurmasını sağlıyoruz. Yani biz her kadının kendi yeteneğini keşfetmesini, e, ve o alanda giderek daha da parlamasını, büyümesini istiyoruz aslında. Yani artık, e, sınır yok diyebiliriz. Kadın isterse her alanda başarılı olabilir.
Kesinlikle buna katılıyorum.
<laughs> Evet.
<laughs> Yeter ki kadın istesin, değil mi?
Kesinlikle.
Peki sizin gözünüzde Denizli'deki kadınların karşılaştığı en büyük toplumsal ve ekonomik engeller neler?
Hı hı.
Yani platform, e, bu engelleri aşmak için hangi konumda yer alıyor?
Ee, kadınların önündeki en büyük engel, birincisi özgüven eksikliği, ikincisi de yapamazsın toplum baskısı olarak, e, değerlendirebiliriz.
Evet.
E, bir de bunun üzerine ekonomik bağımsızlık da, yani bağımsızlık derken ekonomik özgürlüğünün olmaması da eklenince, e, işin içinden çıkılmaz bir hal alıyor ve kadınlar bu anlamda kendini eksik, yalnız hissediyor. Biz de bu engelleri aşmak için, e, kendilerini yalnız hissetmemeleri için aslında, e, bu dayanışmayı merkezimize aldık. Hani grubumuzun asıl dayanışma merkezi budur. Hmm, Her bir kadın kendine destek olmakta. Bu dayanışma sayesinde kadınlar, e, birlikte yol kat ederek, birlikte başararak, e, yalnız olmadıklarını görmekte. E, işte asıl dönüşüm o zaman başlıyor bence. Hmm, Destek ve dayanışma, e, en güçlü silahımız diyebiliriz.
Evet, aslında biz kadınları, eee, böyle yalnız hissetmemizin nedeni ilk başta bizim yakınlarımızdaki çevremiz bize yapamazsın, edemezsin, işte olmaz, boşuna uğraşıyorsun gibi bir psikolojik baskıyla başlıyor, doğru mu?
Evet. Kesinlikle.
Önemli olan bence öncelikle bu baskıyı kırmak.
Kesinlikle. Kesinlikle, hani bir laf vardır, her zaman çok hoşuma, hoşuma gitmiştir. Kadın kadının kurdu değil, kadın kadının yurdu olmalıdır.
Kesinlikle.
İşte hayat felsefemiz bu olursa aslında birlikte çok güzel yol kat edeceğimize inanıyorum. Bunu da tüm kadınlara, e, göstermek, ispatlamak istiyorum. Hani bunun çabası içerisindeyiz ve birlikte güzel yol aldığımızı da düşünüyorum.
Anladım.
Hı hı.
Peki kadın dayanışması sadece ekonomik anlamda değil, aynı zamanda sosyal bir güç, doğru mu?
Doğru, doğrudur.
Peki, e, platform üyeleri arasında, e, nasıl bir bağ ve destek oluşuyor? Yani bu dayanışma, e, hayatlarınıza nasıl yansıyor?
E, platformumuz sayesinde oldukça güçlü bir bağ oluştu aslına bakarsanız. Yani kadınlar sadece üretmiyor, birbirlerine destek de olabiliyor. Ee, başarılarını birlikte kutlayıp, e, zor zamanlarda birbirine omuz veriyorlar. Bu da çok güzel. E, bu anlamda hani çoğu kez iyi ki bu platformu kurmuşum dediğim zamanlar oluyor. E, bu dayanışma birçok kadının yeniden hayal kurmasını, yeniden üretmesini, kendini keşfetmesini sağladı. Hani bunları gözlemliyor olmak çok gurur verici benim için. E, artık birbirine inanan, e, birlikte büyüyen bir aileyiz. Bunu hissediyoruz. E, kadınlar bir araya geldiğinde imkansız diye bir şey yok aslında.
Kesinlikle.
Evet.
Peki şahsi bir soru sormak istiyorum Emine Hanım.
Evet.
Peki siz bir kadın olarak bu platformu kurarken ne tür bir zorluklar, e, yaşadınız?
Aslında şöyle, benim de kendime göre bir hayat hikayem var. Ben de hani, eee, on sekiz yıllık evliyim. Birçok kadının yaşadığı gibi, eee, küçük çocukları olan, evden dışarı çıkamayan asosyal bir anneydim. Ve ilk bu platforma başladığımda sadece can sıkıntısı olarak kurmuştum. Hani telefonla vakit geçireyim şeklinde. Eee, dışarıya çıkmam, o kabuğu kırmam o kadar zordu ki. Ve başardım, kabuğumu kırdım. Sonra kabuğu kırıp dış dünyaya açılınca, sosyalleşmeye başlayınca baktım, gördüm ki ben yalnız değilmişim.
Kesinlikle.
Yani benim gibi bunu yaşayan, yaşamakta olan bir sürü kadın varmış. Eee, bu soruyu sorduğun için gerçekten teşekkür ediyorum aslında.
<laughs> Rica ederim.
<laughs> Eee, işin özü bu. Eee, benim gibi bu hayatı yaşayan, kendi kabuğuna çekilmiş, kendine vakit ayıramayan, kendi potansiyelinin farkında olamayan kadınları gün yüzüne çıkartmak aslında hedefimiz. Kendi potansiyellerini fark etmelerini sağlamak, yalnız olmadıklarını görmelerini sağlamak. Yani maddi kazanç elde etmelerini tabii ki istiyoruz ama maddi kazançtan önce, e, sosyalleşmek de çok önemli bir kadın için. Çünkü mutlu kadın, mutlu toplum, mutlu aile demektir.
Kesinlikle buna çok katılıyorum. Evet.
İşte yani mutsuz bir kadın mu-, mu-, aileye zaten mutsuz, ne kadar mutluluk verebilir ki?
Evet. Şimdi, eee, dediklerim kesinlikle yanlış anlaşılmasın, öyle bir ifade değil ama şimdi kadın kadını anlar diye bir evet laf da var.
E, yok, estağfurullah. Evet, kesinlikle.
Şimdi, eee, yardım amaçlı platformu kurmak farklıdır ama, eee, kendinizden yola çıkarak bir şeyleri başarıp da artık yardım aşamasına gelmek çok farklıdır.
Evet.
Ben bunu s-, e, konuşmalarınızdan yola çıkarak merak ettiğim için şahsi olarak sormak istedim ve cevabınız için de çok teşekkür ederim.
Evet. Ben teşekkür ederim.
Peki son olarak Emine Hanım, e, gelecek olarak hedefleriniz nelerdir? Yani Denizli sınırlarını aşmayı düşünüyor musunuz? Bölgesel ya da ulusal, e, düzeyde etki yaratmayı planlıyor musunuz?
Yani aslında bununla alakalı söyleyecek çok fazla şeyim var ama, e, Denizli'nin güçlü kadınları olarak başladık. Tabii neden Türkiye'nin güçlü kadınları olarak da devam etmesin? Hani bu konuda çok böyle, e, projelerimiz, düşüncelerimiz, fikirlerimiz oldu.
Hı hı.
E, hatta şöyle yakında hayata geçirmeyi düşündüğümüz Denizli'nin Güçlü Kadınları Çarşısı diye bir, e, projemiz var.
Ne kadar güzel.
Evet, İnşallah öyle bir şey, e, olur da gerçekleştirebilirsek kalıcı bir satış ve tanıtım alanı kazandırmış olmayı planlıyoruz kadınlara.
Hı hı.
E, kadın girişimciliğini de ülke geneline, e, yaygınlaştırmak istiyoruz. Biz durmayacağız çünkü biliyoruz ki kadın güçlenirse toplum da güçlenir ve her kadının kendi hikayesini yazmaya hakkı olduğunu düşünüyor ve biz bunu mümkün kılmayı hedefliyoruz.
Evet, kadın dediğiniz çok başka bir şey.
Evet.
Kadın ne kadar sağlam ve dik durursa, dediğiniz gibi, e, kendini ne kadar özgüvenli hissederse, mutlu olursa toplum da ailede bir o kadar mutlu ve huzurlu olur diye düşünüyorum.
Evet. Kesinlikle. Kesinlikle.
Evet, çok teşekkür ederim Emine Hanım, katıldığınız için programa.
Ben teşekkür ediyorum.
<laughs> Demek. Evet efendim, bugünkü konuğum Denizli'nin Güçlü Kadınları Platformu kurucusu Sayın Emine İlgeç bizlerle beraberdi.
Kadınlarımızın ne kadar, e, nasıl diyelim, gururlanabilecekleri, e, kendilerine hayatı tekrar sevdirecekleri, e, muhteşem bir yerdeler.
Evet.
Doğru mudur?
Doğrudur, kesinlikle.
Evet, e, bugünkü programımızın sonuna gelmiş bulunmaktayız efendim. Bir dahaki programımızda görüşmek üzere. Şehir T V'de kalın, hoşça kalın.